Evladım, güneşin doğacağı vakitlerde uyuma. Şimdi arkadaşlar uyku sevdiğimiz bir şey, vazgeçemiyoruz. Ne yapalım hoca, uyumayalım mı ölelim mi diyen maalesef çok arkadaşım var. Yani <laughs> örnekleri vermek istemem. İsmen <laughs> zikretmek istemiyorum da neyse, dakika bir gol bir yapmayalım. Ne yapalım diyor, ben yedi saatten aşağı uyuyamam diyen arkadaşlarım var mesela. Ya diyorum mübarek adam, ben üç saat uyuyorum elhamdülillah, zımba gibi kalkıyorum. dört saat yetiyor elhamdülillah. Nasıl oluyor diyor. Sihirbaz mısın lan, ne alakası var mübarek? Kendini nasıl alıştırırsan öyle gider. Bazıları var on ikide kalkar, birde kalkar, hiç kalkmaz. Mesela Ramazan-ı Şerif ayında herif diyor ki iftara beş dakika kala kalkarım diyor. Onu da meziyetten sayıyor. Ama diyor beş dakika kala. Hiç merak etme, beş dakika kala kalkıyorum. Öğlen, ikindi, o ne diyor ya? Yok ki adamın hayatında namaz yok. Bir işe yarar mı? Yaramaz. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, ey evladım diyor bak. Ne dedi? Güneşin doğacağı vakitlerde uyuma dedi Lokman Hekim. Diyor ki Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem, sabah namazından sonra güneş doğana kadar uyumayın. Beyhaki'de geçer. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız, ya işte ne yapalım kardeşim, sabah namazını kalkıyoruz ona kalkamayan da var. Ya madem bir şey yaptın, devamını getir. Ne yapacağız kardeşim? Zikirle meşgul olacaksın. İlimle meşgul olacaksın. Peşine işrak namazını kıl, yat. E, işe gidiyoruz. E tamam o zaman yatma. İşe gidene kadar yatma. Ölmezsin. İşte bizim sıkıntımız ne arkadaşlar biliyor musunuz? Biz hep dünya, dünya, ya, ya uyuyalım kardeşim, dinle. Biz nerede dinleneceğiz arkadaşlar? Cennette inşallah. Bizim dinlenme yerimiz cennet. Maalesef bizim bu Türk milletinin kafasına bunu sokamıyoruz ya. Hep dinlenelim, hep dinlenelim, hep dinlenelim. Ya arkadaş öleceğiz gideceğiz biraz uyuyalım. Ya arkadaşım cennette uyku da yok, merak etme. Adam bunu diyor cennete girmek istemiyor ya. Nasıl diyor cennette uyku yok mu diyor. Ben olmaz diyor. <laughs> Arkadaş uyku nedir? Acziyettir. Niye? Gücün bitiyor, yoruluyorsun, göz kapakların artık taşımıyor. Acziyettir. Cennette acziyet belirten şeyler var mı? Yok. Tuvalet yok. Uyku yok. İhtiyaç yok. Keyiften, zevkten her şey. Kardeşim tamam git. Cennete nereden gelsek onu anlamadım. Yine buradan bir yere bağlayacağız ama hayır olsun inşallah. Kur hamağını. Ah en sevdiğin abi hamakta sallan. Misal yani ama uyku yok. Çünkü ihtiyaç olmayacak. Mevzu burada. Peşine. Sabahları diyor uyuyan sırt ve bel ağrılarına müptela olur. Tabii. Niye arkadaşım bak bir de bu yatma şekilleri var ya. Aman yarabbi ne şekil adamlar var. Adam yatağın öbür ucunda yatıyor. Bir kalkıyor çekyatta uyanıyor. Ne değişik adamlar var ya. Sağa döner ben diyor deli yatarım. Karısına tekme atan, kocasına yumruk atan, karısına tüküren, bilmem ne yapan, neler neler. Geçen bir tanesi anlatıyor. Diyor ki hanım diyor uykuda bir yumruk attı bana diyor böyle. Bildiğin yumruk atmış. Harbi yumruk yani. Bir kalktım diyor lan ne oluyor dedim diyor. Karısı başlamış gülmeye.
Olabilir. Yatış şekli önemli. Sünnet üzere nasıl arkadaşlar? Sağımıza yatacağız. Sağ. Bacakları hafif katlayacağız. Alttaki ayak üstteki ayağın üstüne gelecek. Şimdi ben burada bunu anlatamıyorum. İnşallah bir gün şekilli olarak anlatırız. Sabah uykusu tembellik ve unutkanlığa sebep olur. Çoğumuzda bu tembellik var. Çoğumuzda bu unutkanlık var. Ya diyor ulan ben bir şey yapacaktım ama ne yapacaktım? Ben bu telefonu nerede unuttum? Ben bu kimliği nerede bıraktım? Lan bizim kart nereye gitti? Bizim o nereye gitti? Bu... Arkadaşım sabah uykusu. Uyuma. Ya Alman'ın gavuru beşte kalkıyor be. Bak ben bu belgesellere çok bakıyorum. Almanya'daki Türkler mesela, yurt dışındaki Türkler diyor ki arkadaşım diyor sabah altıda hayat başlar diyor. altıda Türkiye'de abi gözünü seveyim yatalım biraz da gözünü seveyim yatalım abi ya. Ya Müslüman adamsın sen, neyine yatıyorsun? Neyine? Peşine. Cehennemden kaçıp cenneti isteyenin gözüne uyku girmez. Hadi bakalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne diyor? Benim bildiğimi bilseniz uyumazsınız, yemezsiniz, içmezsiniz, hanımlarınızla yatmazsınız. Ne işler var, ne ahvaller, ne azaplar, ne günahlar, ne belalar var. Müslümanın gözüne uyku girmez. Allah dostlar diyor ki beş saat. beş saat yeter. Sen, sen şimdi bunu bir Müslümana beş saat diyeceksin ha. Uf, direkt küfür yersin. beş saat ne? Ne diyorsunuz kardeşim? Siz de bırakın ya. Tamam takvalısınız anladık. Ya beş saati kardeşim diyor. Abartmayın. Sen bilirsin. Ben sana söylüyorum. Bak şimdi. Deylemi'de geçer. Ümmetim için en korktuğum şey diyor. Göbek büyüklüğü. Oho, sıfıra sıfır elde var sıfır gittik. Dakika bir gol bir. Göbek büyüklüğü, uykuya devamlılık. Pazar olsa da yatsam. Tembellik ve iman zayıflığıdır. Diyor ki en üstün amel herkes uykudayken gece namaz kılmaktır. Neden en üstün amel bu? Çünkü herkes uykudayken sen diyorsun ki ben kalkacağım, Rabbim Celle Celaluhu'ya ibadet edeceğim. İşte en üstün bu. Peşine yemekten sonra uyumak kalbi katılaştırır. İbn-i Mace'de geçer. Arkadaşlar bu mevzuyla alakalı bir kırk beş dakika bir saat bir sohbet yapılır. Hızlı geçelim. Yemekten sonra uyumamaya çalışın. Çünkü vücudun öyle fonksiyonları var ki geçen ben bir ara bununla alakalı bir sohbet yaptım. On olmazsa bir daha paylaşırız. Beyhaki'de geçer, diyor ki çok uyumak insanı ahirette fakir eder. Ne demek fakir eder? Çok basit bir cevap var. Amel fakiri olursun. Evet. Amel fakiri. Şimdi te- teheccüde kalkan, sabah namazı kılan, işrak, kuşluk, evvabin, kabir nur. Adamda her şey var. Niye? Adam az uyuyor. Sen? Adam diyor ben diyor kışın diyor yatsıyı kılar yatarım aşağı diyor. Sabah namazına kalkarım diyor. Mübarek adam, aralarında on beş saat var ya. Mübarek adam, yapma. Dikkat et.
Diyor ki İmam-ı Gazali, Allah Celle Celaluhu çok uyuyanı sevmez. Bu söz yetmesi lazım. Hakikaten yetmesi lazım yani. Sabah uykusu acizlik, tembellik, gevşeklik ve unutkanlığa sebep olur. Sabah namazından sonra güneş doğana kadar uyumayın. Beyhaki. Sabahları uyuyan dedik arkadaşlar, bu ağrılara, ağrılara müptela olur. Sürekli diyor vücut ağrılarıyla karşılaşır. Kuşluk uykusu zamansız kaylule faydalıdır. Akşam uykusu ahmaklıktır. Arkadaş bak, kuşluk uykusu zamansız, kaylule faydalıdır. Arkadaşım bak, bunu Avrupa'da yapıyorlar, Japonya'da yapıyorlar, Amerika'da yapıyorlar. Öğlen uykusu diye bir şey var. Hatta ben bunu bir şey Avrupa'da bir ülkede memurlara öğlenleyin bir saat dinlenme veriyorlarmış, uyuma izni veriyorlarmış bir saat. Niye? Bilim adamları açıklamış. Bilim adamları açıklayınca oluyor. Demiş ki bilim adamları öğlen bir saat uyuyun, vücudunuz kendine gelir. E bunu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam bin beş yüz sene önce söylemedi mi? Söyledi. Ama ne yapıyorlar, onu kenara atıyorlar. Bilim adamları söylüyor. He, bilim adamı dediyse yatalım diyorlar. Ama Müslüman hala bunu baz almıyor. E diyor, konuşuyorsun da çalışıyoruz. E çalışmadığın zaman yap. Amel et. Bir kere amel et hayatında. Peşine ne dedik? Akşamüstü uyumak ahmaklıktır. Arkadaşlar bak, bu delilik hastalığına sebep olur. Hakikaten böyle kerat vakti akşam hele hiç uyunmaz. Allah muhafaza. Çok yiyip içene, çok uyuyana Allah Celle Celaluhu buğz eder. Arkadaşım çok yiyip içiyoruz, çok uyuyoruz. Allah Celle Celaluhu bize buğz ederse Allah muhafaza cennet-i alada Havz-ı Kevser'den içemeyiz. Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a komşu olamayız. Az yiyelim, az içelim, az uyuyalım. Öldük mü tamam abi ya. Ahiret dinlenme tesisleri seni bekliyor abi. Sıkıntı yok. Rabbim Celle Celaluhu bizi az uyuyanlardan eylesin. Amin.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.